Yani son bir iki tane sınavım kaldı, onları da girip eğitim öğretim sana yani ismimi son vereceğim efendim.
Değil mi?
İlk önce size Dara ismiyle başlamak isterim. Dara ismi üçüncü Pers Kralı Darius tarafından gelmektedir. Dara milattan önce üç yüz otuz ve de üç yüz otuz altıya aitmiş. iki bin yedi iki bin sekizlere kadar kayadan gelen toprak hizasına kadar şurası hem toprak altaydı hem de köyler tarafından ahır olarak kullanıyorlardı. Bazen de burası oyun oynama alanıydı, yani futbol sahamdı efendim. Ama bizim şu an sizinle gezeceğimiz bütün alan ise şehrin nekropolis alanıdır. Nekro ölü, poli şehir. Yani burası bir ölü şehridir. Ölüler şehrinde hem tapınakları gezeceğiz, aynı zamanda mezarlıkları efendim. iki bin yedi iki bin sekizlerde yapılan bazı kazı çalışmalarında ise oda şeklindeki mezarlıklar bulundu. İçerisinde ise gözyaşı şeyleri bulundu. Eskiden bir kişi öldüğü zaman kadını, eşi ya da sevilen kişi tarafından ağlıyordu. O gözyaşının bir şey aktararak önün yanına koyarlardı. Yani ölüye bırakılacak hediye. Efendim şöyle hep birlikte aşağı doğru ineceğiz. Bir tek zaman çünkü şuranın kapanma saati geliyor, yaklaşık. Normalde şu saat kapanıyor. Efendim bir tek hızlı olalım çünkü en sonunda size muazzam fotoğraflar çekeceğim. Fotoğraf için gerekli zamanımız kalabilmesi için hızlanalım.
Sıra o şey konak falan var ya. Böyle özene bezene, özene bezene yapmışlar. Yapmışlar. Hani senin şapkan? O kadar yukarıdan düştü üç dört defa. Niye almadın şapkayı?
Daha çok terletiyor çünkü beni.
Allah Allah.
Vallahi.
Hasır'a benziyor. Hava alır.
Evet. Delikli de ama niyeyse bilmiyorum.
Allah Allah. Bağlarlar. Affetmezler. Yeter ki bir inansınlar.
Yeter ki duysunlar.
Şöyle direkt direkt mezara gidiyoruz. Toplu mezara gidiyoruz. üç bin Roma askerinin gömülü olduğu toplu mezar. Gelin. Türkiye'de başka örneği yok.
Gel. Gel kaybolmadan.
Yanımdan ayrılma.
Cennet.
Haydi hadi abi.
Cennet nerede? Bekle. Halit bekle.
Barış'ın git aman elini tut. Evet peki kardeşim beraber buraya gelsin. Tut, tut elini. Peki kardeşim beraber tut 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 elini. Hadi tut.
Bekle bir.
Bekle burada. Barış'ın elini tut. Haydi.
Efendim şöyle gezim hadi sağdan ilerleyelim, köşede duralım. Hem şöyle gezim hadi sağdan ilerleyelim.
Camları kırmayın.
Sağdan ilerleyelim gezim hadi. Efendim herkes tam mı gezim hadi? Bugün sizin şansınıza köyde elektrikler yok efendim.
Şu camların içinde ne var? Baksana.
Efendim şöyle herkes aşağı doğru bakabilir mi gezime? Şimdi içerisinde bulunduğumuz alan ise üç kattan oluşan toplu bir galeri mezardır. Yani burada yaklaşık üç bin insan ve hayvan kemiği bulunmasıdır. Ama buradaki insanlar istediği hayvanlara ve de değer verdikleri ziynet eşyalarıyla birlikte beraber gömlerdi. Sırf o dünyada onunla geçinebilmesi için. Şu tip köşedeki kapalı mezarlıklar, oyuk oyuk olanlar her bir tanesi bir aile mezarlığı, çok zorlu insanlara ait, yani çok zengin insanlara ait. Şöyle yukarı doğru bakar mısınız? Efendim bakın burada on dokuz yirmi metre derinliğinde bir baca ama üç tane önemi var. Hem havalandırma hem güneş alması için. En büyük önemi ise şöyle Yehova'nın on iki şartla yani Zekeriya peygamber, yani diğer ismi Zekeriya peygamber, aynı zamanda Elyas peygamber, aynı zamanda Zülküf peygamber. Buradaki bacadan inecek, üç defa kemikleri üfleyecek. Buradan çıkan ruhları ise yeniden dirilterek göğe doğru yükselecek. Tavandaki siyahlara baktığımız zaman aslında burası iki bin yedi iki bin sekizlere kadar kayadan gelen toprak hizasına kadar şurası hem toprak altındaydı hem de köyler tarafından ahır olarak kullanıyorlardı. O köşede ise efendim çok büyük ateş yakıldığı için şöyle tavanda siyah alanlar meydana geldi. Örneğin siz o kadar antikken gezdiniz. Taştan, kayadan başka herhangi bir şey gördünüz mü? Yok. Hiç merak ettiniz mi? Yok. Çünkü onlarındaki inanç sistemi şöyle Mitraizm inancıdır. Tanrı Mitra kayadan doğduğuna inanmaktadır. Ruhunu dahi kaya doğru gömmüşler. Şimdi şöyle bacayı görenler ilerlesin ama bacayı da görmeyenler şöyle hemen bacayı görüp öyle ilerleyin.
Dışarıda bir grup daha var. Bunlar da gidecekler.
Çünkü Zekeriya peygamber Zekeriya anlatıyor. Bunlar Hristiyanlığı görmüş. Değil mi? Hristiyanlık var Zekeriya.
Aşağıda mezarlıklar var.
İşte şeyin altında dedi ya. Büyük yerler.
Var mı orada basamak abi? Gözükmüyor ama.
Yok yok.
Niye bu kadar çektirdin?
Dinleyecekseniz dinleyin, biz bekleriz.
Hayır, ben sizin için söyledim.
Efendim şöyle karşıya doğru baktığınız zaman karşınızda bir giriş kapısı var. Orada ise hem cinsel sahneler hem de kabartmalar işlenmiş. Kapının sağında küçük çatı altında, bakın hemen üçgenin altında bir tane kadının kucağında bir bebek. Meryem Ana kucağında Hazreti İsa. Onun hemen sağında ise bakın burada dimdik bir ağaç var. Ağaç bir sevgi ağacı. Hayat ağacı, yaşam ağacı. Dört mevsim yeşil kaldığı için hayatın da dört mevsim yeşil ölümsüz olarak kaldığı içindir. Ve de yapının en sonunda aşağısında kuru kuru kafalar, kafa tasları var. Onların önemi ise içeride toplu galeri mezar olduğunu anlaşılmaktadır. Onun hemen yukarısında ise kanatlı bir melek figürü kanatlarını yukarı doğru açmış, kuru kuru kafalara eğilmeye çalışmış. O ise Ezekiel peygamber, yani Zekeriya peygamber, Evlat peygamber, Zeki peygamber.
Milattan önce herkes kendi inancına göre bir isim söylüyor. Hani içeride size bahsettik. İçerideki varlık metre üç defa döndürülecek. Ondan çıkan suları ise yeniden dirilterek gördüğü sürece. Karşımıza gördüğümüz mezarlıklar ise efendim Süryanilere ait basit sanduka mezarlıklar. Küçük olan hem yaşını hem de ebatını belirliyor. iki bin yedi iki bin sekizlerde yapılan bazı kazı çalışmalarında ise size çok üzücü bir hikaye anlatacağım. Ödenek olmadığı için iş makinesi çalıştı. İş makinesi hepsini tamamen yok etti. Ondan sonra ise arkeoloji farkına vardı. Taştan, topraktan getirilen taşları şuraya doğru dizdi ve aralarına küçük küçük sıvacıklar bırakıldı. Bakın sıva yerleri belli efendim. Şimdi bakın ama niye şu, bu mezarın yönü tamamen farklı. Ama bunların yönü farklı. Bu tek orijinal kalmış efendim. Ama bunlar hepsi değişmiş. Şöyle bir grup fotoğrafı alıp ve hızlı bir şekilde sandığa doğru ilerleyeceğiz. Hadi gel geç kalmayalım. Evet. Ne kadar hızlı olursanız o kadar iyi olur. Hocam bunlar ise
Bak sana.
Buraya fotoğraf falan hiç mi böyle? Ses çekeceğim, hadi buraya gel.
Git git. Sonradan el değiştirme olmuş. Sonradan farklı bir tarafından farklı bir gömülme olmuş. Efendim şöyle taş basamaklara doğru geçelim.
Öyle zaten. Ama çekelim.
Efendim şöyle taş basamaklara geçelim.
Abla gelsene.
Efendim şöyle taş basamaklara doğru geçelim. Önde gelenler şöyle ön basamağa kadar gelebilir mi?
Kaldı artık.